Merhaba, bugün papyonsuz. Arkamda her zaman görmeye alışık olduğunuz kütüphane yok. Çünkü Antalya'da değil, İstanbul'dayım. Hem papyondan hem de kendi kütüphanemden yoksun olmanın arkasındaki neden bu. Bugünkü konuya girmeden önce işte abone olanlara, yeni abone olanlara teşekkür etmek isterim. Abone sayım hızla yükselmeye başladı. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. iki binli yılların başlarında Cumhuriyet Teknik'te bir e, Aklın Ekolojisi adı altında bir makalemin çıktığını Bilim Teknik Eki'nde daha önceki bir programda söz etmiştim. Orada e, Ginkgo biloba'nın mı yoksa benim mi bir profesör olarak Tuncay Neyişçi'nin mi daha akıllı olduğu konusunda bir soruyla da bitirmiştim konuyu. Neden? E çünkü aşağı yukarı yüz elli milyon yıldan beri yaşamını sürdüren, bir sürü badireler atlatan e, Ginkgo biloba'nın yaşamını sürdürmeye çalıştığını, oysa bir homo türü olarak, bir homo sapiens sapiens olarak bizim neslimizin işte pek fazla uzun sürmeyeceği konusunda da ciddi endişelerimiz olduğuna dayandırarak böyle bir iddiada bulunmuştum. Aslında bulunmaya, bulunmaya yani iddiam şuydu: ya biz farkında değiliz ama aklı biz tanımlamış olduğumuz için e, aklı ona göre tasa, tahayyül ediyoruz. Oysa bitkilerin de yaşayan, hatta bana göre size ilginç gelebilir, acayip gelebilir, cansızların bile bir aklının olabileceğidir. Akıl dediğimiz şey de karşı karşıya kaldığımız sorunlara çözüm önerileri bulup, çözümler bulup yaşamımızın devamını sağlayabilmektir. Ki Cumhuriyet Bilim Teknik'te de benim bu makalem işte, işte aklın tanımı, neslin sürdürülmesi olarak verilmiş idi. Merak edenler bulup okuyabilirler. Geçenlerde yine bir makale okuyordum. Nerede nasıl olduğunu pek şimdi hatırlamıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde araştırmalar yapılmış. Hem de yakın zamanda başlayan bir araştırmalar bin dokuz yüz seksen yılından beri üzerinde çalışılıyor. Bulunan nedir biliyor musunuz? bin dokuz yüz seksen işte iki bin yirmi desek, toplasanız toplasanız kırk senelik falan bir çalışma. Bu çalışmada Amerika Birleşik Devletleri'nde ormanların veya tek tek ağaç türlerinin, özellikle yapraklı ağaç türlerinin kuzeye doğru değil, doğuya doğru hareket ettiklerini, bu sınırlarının doğuya doğru kay- kayma eğiliminde olduğunu ortaya koymuş. Buna karşılık ibreli türlerde, ki bunlar soğuğa ve kuraklığa daha fazla dayanıklı olan türlerdir, bunlar da küresel iklim değişikliği senaryolarına uygun olarak kuzeye doğru hareket ediyorlarmış. Allah Allah. Bitkiler o zaman niye kuze, güneye, kuzeye değil de batıya doğru hareket ediyorlar? Bakın bu çok önemli ve üzerinde durulması gereken bir şey. Henüz bu konuda net bir açıklama yok ama yakın zamanda bulunacaktır. Bulunan açıklamalardan bir tanesi de işte efendim kuzeyde Amerika'da doğu batıya oranla daha kurak. Onun için de bu yapraklı ağaçlar nemin daha, toprak neminin daha ayrıntılı olarak daha iyi olduğu alanlara doğru kaçmaya başlıyorlar. Bu zaman da işte ya oralarda nemin daha iyi olduğunu nereden anlayabiliyor? Hareket edemeyen bu ağaç türleri bunun haberini nasıl alıyorlar diye üzerinde bir düşünün. Buradan yine bir başka programımızda sözünü etmiştik. Charles Darwin, işte bu evrim teorisini ortaya atan ünlü bilim adamı, yani bütün çağımızı değiştirmiş ünlü bilim insanlarından birisidir. Köklerin bizim beynimize benzer bir işlevi yerine getirdiklerini söylemişti. Acaba bitkilerin işte burada kökleri bizim beynimiz gibi mi çalışıyor? Bunun uzaktan algılama gibi özel teknolojileri de var mı? Bunlar üzerinde de biraz uçuk gibi görünse de kafa yormakta fayda var. Çünkü uzak mesafelerde daha rutubetli toprakların olabileceğinin tahmin edilmesi yürüyemeyen bitkiler için öyle zannedildiği kadar kolay bir şey değil. Şimdi lafı aslında başka bir yere de getirmek istiyorum. Son zamanlarda yine bazı programlarımızda söz etmiştik. Özellikle bitkilerin geliştirdikleri teknolojiler, akıllı olduklarını iddia edebilen tekni-, e, makalelerin, kitapların sayısı giderek artmaya başlamıştı. Hatta önümüzdeki günlerde bir ortamda bu kitaplar üzerinden bitkilerin aklı veya işte kültürleri var mıdır gibi bir konuyu tartışmaya açan bir e, konferans vermeyi de planlıyorum. Çok fazla sayıda yayın çıkmaya başladı bu alanda. Galiba iki bin on altı yılında ne, ni, ni, National Geographic diye, diye bilinen ünlü bir dergi var. Bu dergide bir makale okumuştum. O makalede bir asma türünün e, ne kadar iyi bir kopyacı olduğundan söz ediliyor idi. Bu asma türü ki Latince adı Betula trifoliata diye de geçiyor. Şili'de, Arjantin'de o bölgenin ılıman ormanlarında yaşayan bir sarılıcı, aynen bizim asma veya üzüm dediğimiz bitkiler gibi, şarap üretilen işte bitkiler gibi sarılıcı bir bitki.
Başka bitkilere sarılarak yaşamını sürdürebiliyor. Sarılmadan önceki bitki, herhangi bir bitkiye sarılmadan önceki yaprakları bitkiye sarılır sarılmaz o bitkinin yapraklarını kopyalıyor. Aynen birebir renk olarak, şekil olarak, koku olarak, hatta yaprakların üzerindeki damar şekilleri olarak. Bu çok önemli bir kopyalama sistemi. Bir taneyle de değil, ne kadar farklı çalı türüne veya şey aynı kökten çıkmış, aynı ağ, aynı şey, işte biz de diyelim ki asma bitkisi, üzüm bitkisi, ne kadar farklı bitki türünün üzerine sarılmış ise o bölgede o bitki veya çalı türünün yapraklarını aynen biraz önce söylediğim gibi şekil, büyüklük, form, damar yapısına varıncaya kadar birebir taklit edebiliyor. Yani biz bu kalemunları biliyorduk. Bir hayvan türü olarak biliyorsunuz hepimiz. İşte bir nerenin, hangi zeminin içerindeyse kendisini koruyabilmek amacıyla o rengi alıyor idi. Bunun teknolojisi nasıl başarıldığı konusunda da öyle pek fazla e, bilgimiz de yok. Nasıl becerildiğini bu işin pek fazla bilmiyoruz. Şimdi bu bitkide bakın bir renk değiştirmek değil, yedi sekiz tane değişik bitki, de, bitkinin yapraklarını birebir taklit edebiliyor. Birebir e, kopyasını çıkarabiliyor. Hatta yani o bilim insanları yaptıkları araştırmalarda bunu net olarak e, ifade ediyorlar. Hatta bakın ağaca dokanmadan yanından geçse bile o bitki veya ağacın yapraklarını kopya edebiliyor. Dokanarak dediğiniz zaman hani bir genetik veya D N A veya işte gen transferi yoluyla o genlerden e, aynısını taklit ediyor diyebilirsiniz. Ama dokanmadan da yanından geçe yanında bulunması durumunda bile birebir taklit edebiliyor ise bu işi çok daha farklı bir konuma çekiyor. O zaman acaba bu dokanmadan bunları nasıl e, taklit edebiliyor konusu ciddi bir alana gelir. E, yine e, şeyde bu televizyonlarda falan karşılaşmış olabilirsiniz. Bu e, ahtapotlarla ilgili bir film vardı. Ahtapotların da hatta bazı yerlerde mürekkep balıklarının da böyle yedi sekiz değişik e, biçim alabildiklerini görmüş idim. Yani tamamen bir işte deniz kabukları yığını şeklini de dönebiliyorlardı benim o belgeselde belgeselde hatırladığım kadarıyla. Yani hayvanlar aleminde de böyle ama bütün bunların hepsi temas ederek e, kopyalama e, yeteneğine sahip olanlar. Temas etmeden ilk defa bu bitkilerde rastlanıyor. Daha da ilginci, bu konu üzerinde daha sonra araştırmalar yapılmışlar. Bırakın doğal yaprakları, plastik yapraklar üzerine e, dokandığı veya temasa veya yanında bulunduğu zaman bu bitki, işte bu asma türü e, plastik yaprakları bile aynen kopya edebiliyor. Şimdi gözü yok, sinir sistemi yok, burnu yok. İşte efendim e, yani bu durumda nasıl bunu tekrar aynen böyle e, koku olarak, renk olarak, biçim olarak, e, büyüklük olarak kopya edebiliyor? Mutlaka bir uzaktan algılama, bir dijital bilgi aktarımı söz konusu. Bu da işte bitkilerin kültürlerinin, akıllarının, teknolojilerinin bizim zannettiğimizden çok daha farklı olabileceği konusunda bizi derin düşüncelere sevk ediyor. Ben bir ekolog olarak çok eskiden beri zaten e, canlıların bizim işte kendimizi akıllı zannederek bizi aklın ön plana çıkardığını e, e, düşünenlerden değildim. Hatta sürekli olarak da şunu ifade ederim. Bu programlarımın bazılarında da söylemiştim. Bizi diğer canlılardan ayıran şey aklımız değildir. Bizim aklımız zaten, yani veya beynimiz olduğu için düşünmüyoruz veya beynimiz olduğu için akıllı değiliz. Yaşam koşullarımız beynimizin evrilmesini zorunlu kıldığı için beynimiz evrilmek zorunda kalmıştır. Bakın bu çok önemli bir nokta ve benim çok eski zamanlardan beri söylemeye, söylemekten bıkmadığım, hala da üzerinde ısrarla durduğum konulardan bir tanesidir. Evrimin bize öğrettiği şey budur. Beynimiz olduğu için düşünmüyoruz, düşünmek zorunda olduğumuz için beynimiz evrilmiştir. Yani evrim dediğimiz şey sorun merkezlidir. Biz eğer soğuktan korunmak durumunda isek o zaman giyinmek zorundayız. Giyinmek bizi korumuyor. Veya yürümek zorundaysak biz yırtıcımızdan kaçmak için veya avımızı yakalayabilmek için ayaklara ihtiyacımız var.
O zaman için ayaklarımız olduğu için yürümüyoruz. Yürümek zorunda olduğumuz için ayaklarımız var. Yine bir programda galiba söz etmiştim. Görmek zorundayız. İşte yapraktan göze aşağı yukarı iki buçuk milyar yıllık bir evrim süreci vardır. Çünkü yaprak da gözde ikisi de e, ışığa duyarlıdır ve ikisi de beslenmeyi güvence altına alır bir anlamda ve güvenliği, tabii yaşamda kalmayı güvenliği alır. Yani işlevsel olarak aralarında çok büyük benzerlik vardır. O zaman işte görmek zorunda olduğum için gözlerim evrilmiştir. Biraz etrafımızda olup bitenlere bu pencereden bakmakta fayda var. İşte bu bitki türünü, e, asma türünün bize vermeye çalıştığı yeni düşünceler, yeni ipuçları bitkilerin veya hayvanların tabii dolayısıyla zannettiğimiz kadar basit ve güçsüz olmadıkları, en az bizim kadar akıllı, bizim kadar kültürlü, bizim kadar arşivci olabilecekleri konusunu düşünmemize yardımcı olabilecek araştırma sonuçları yavaş yavaş bilim dünyasındaki yerini almaya başladı. Efendim, bu haftaki söyleyeceklerim bundan ibaret. Bu konular üzerinde ne kadar çok düşünürseniz hayat sizin için bana göre veya bizim benim için olduğu gibi biraz daha keyifli, doğa biraz daha enteresan, ilginç ve keşfedilmesi gereken bir şey gibi görülebilir. Abone olursanız sevineceğimi, programımızı beğenirseniz beğenme tuşuna basmanızı rica eder. Önümüzdeki programda buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla derim.